Cantare norma di italiano. Buongiorno Italia vista che ardente, partigiano come presidente, con l'autorata sempre nella mano destra, Sanremo sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi amici, con troppa America.
Evet, uzun dalgada test ettim. Şu anda gördüğünüz T yüz on sekiz isimli radyoyu şöyle biraz göstereyim size. Bakınız.
Şimdi üç tane radyo görüyorsunuz. Diyeceksiniz bu üç tane radyo niye gözüküyor? Şimdi arkadaşlar şu radyoyu aldım. Bu T yüz on sekiz N. Bazı eksikleri vardı. Anteni, anten kusuru vardı. Sonra pil yatağı kusuru vardı. Bunu tamamlamak için önce şunu aldım. Bunun antenini buna taktım. Daha sonra bunun arka kapağını pek beğenmiyordum. Arka kapağını değiştirmek için bunu aldım. Fakat bunun arka kapağı umduğumdan daha kötü çıktı. Bunu kullanmadım. Yine pil yatağı ile ilgili sorun vardı. Onları da yine tamamladım. Şu an bu şu radyo, yani Delta T yüz on sekiz N isimli radyo tamamlandı. Fakat bir hatası daha var şimdi. O da ne? Bakın onu da göstereyim. Kılıfı. Kılıfı. Gerçi bu onarılabilir ama ben ne yaptım? Yine bir tane şu radyodan, yani Delta T yüz yirmi sekiz N isimli radyodan aldım. Onun da kılıfı daha iyi gözüküyor. Eğer o gelecek radyonun da kılıfını buna takarsam bu Delta T yüz yirmi sekiz N isimli radyo orijinal bir radyo olacak. İşte ben bir radyoyu orijinal hale getirmek için zaman zaman işte bir, iki, bir de gelecek olan üçüncü radyo. Bu şekilde tamamlamalar yapıyorum. Gerçi artık sıkıldım da. Ha, bu arada bakınız şu radyonun şu ses açma potu, yani orijinal değil, ben uydurdum bir şekilde. Normalde orijinali bakınız şurada olduğu gibi böyle. Orijinali böyle, böyle değil. Ben uydurdum bir şekilde. Bir de yüz on sekizlerin e, ses sürgü anahtarı bu şekilde. Bir de tabii ki bunda çıt çıt anahtar var. Bunda ise bakınız üçlü sürgü anahtarı var. Yani böyle kapalı. Bu şekilde F M bandına geçiyor. Böyle de A M bandına geçiyor. Orta, uzun, kısa.
Evet, şimdi demek ki o zaman şu şekilde bir tane daha radyo gelecek ki şu radyo tam yüzde yüz orijinal olabilsin. Dediğim gibi tek kusuru bu kaldı şu anda. Şu kılıf hatası var. Ama yeni gelecek radyoda kılıf daha iyi. Bakacağız. İnşallah istediğim gibi gelir. Bu arada uzun dalgayı test ettim radyoda. Dinlediniz. Şöyle. Bir de orta dalgayı test edeceğim.
يعني هل نخرج احنا، شنو الاشياء اللي تشوفها؟
سلام و بامداد بخیر. من
غلام حسین بنان را در دستگاه ما.
لقوم
ثم جاهدوا وصبروا.
Evet, orta dalgası bu şekilde. Gayet iyi.